Bugün 13 Eylül 2023. Arılarından şöyle genel durum. Arıların son bakımları yapıldı. Daraltmaları yapıldı. Bal kontrolleri yapıldı. Varro ilaçlamaları yapıldı. Şimdi şöyle bakıyoruz. Evet. Arılarımın durumu bu. Evet. Şimdi burada değişik bir çalışmayı daha önce videolarımda göstermiş olduğum bir çalışmayı, yani normal Langorst tipi kovanlarda daraltmayı, dikine kara kovan sisteminde çalıştırmayı, uygulamayı göstereceğim. Şu bir kovanı. Şunları böyle bu daraltma aparatları, termokovanların şöyle kestirdim. Bakın böyle. Şimdi kovanı açıyorum. Şimdi sistem şu. Kovanı sağından ve solundan daralttım. Bakın arkadaşlar. Sağından solundan daralttım. Bu ana getirtmiştim. Anadolu arısı, saf Anadolu arısı. Geç zamanda getirtmiştim bunu. Daha yeni yeni toparlıyor. Bakın. Şuradan bir tane daralttım. Buradan da bir tane daralttım. Buradaki çıtalar kulaklarıyla beraber 32 santim. 32 santim. Bunun avantajı yani Langorst tipinin soğuk bölgelerdeki dezavantajını ortadan kaldırmak için kovanları daraltıyorum. Aşağıdaki kuluçka sistemini değiştiriyorum. Arkadaş bunu böyle yaparsak ilkbaharda arı erken gelişecek. Kışın da daha az bal tüketecek. Toplu olduğu için enerji az harcayacak, bal az tüketecek ve sıcaklığı muhafaza edecek. Bala kolaylıkla ulaşabilecek. Isı devamlı yüksek olduğu için bunda daha fazla ısı olduğu için balı daha çabuk eritebilecek. Böyle bir avantajları var. Bu uygulamaları 8-10 tane kovanda yaptım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu yandaki kovanı da açayım şimdi. Bakın. Şöyle.
Açıyorum. Bu da aynı sistem arkadaşlar. Bakın. Bu da zayıf bir arıydı. Bunları aldık. İnşallah bunlar bahara güçlü bir şekilde girecek. Şimdi bunu kapatıyorum. Başka bir seksiyon çıtalı bir daraltma aparatını kara kovan şeklinde normal Langorst tipi kovandaki bir çalışmayı göstereyim.